Merhaba arkadaşlar. Kendi aracıyla eğitim verdiğim arkadaşlarımızdan bazıları özellikle dar alanda, gidiş gelişli yollarda eğitim almak istiyorlar. Karşıdan araç geldiğinde nasıl davranılır? Buna yönelik bir video çekelim. Bakın şu anda gidiş gelişli bir yoldayız. Birazdan daha da dar yollara gireceğiz. Karşıdan araçlar geliyor. Bu araçların yani takip ettiği şey kendi şeridi. Biz de kendi şeridimize odaklanacağız. Karşıdan gelen araçlara bir kere bakmayacağız. Nereye bakarsanız oraya doğru gidersiniz. Ve e, yanınızdaki arabaya baktığınızda üzerinize doğru geldiğini hissedersiniz. Halbuki öyle bir şey yok. Siz kendi şeridinize odaklanacaksınız. Şimdi döneceğiz. Buradan sola dönüyorum. Sola dönerken karşıdaki arabanın müsaitliğine bakıp dönüşümü tamamladım. Karşıdan tabii e, gidiş gelişli yollarda, buran şu an tek yön. Eğer karşıdan da gelen bir yola dönüyor olsaydım sola dönerken genişten dönecektim. Sağa dönerken dar dönüyoruz. Bu önemli. Çünkü karşıdan bir araba gelirse siz sola dönerken karşı karşıya gelirsiniz. İşte yan yana geçebilmeniz için sola geniş dönmeniz gerekiyor. Şimdi sağa dar döneceğim. Yine gidiş gelişli bir yön. Sinyalimi verdim. Sağa dönüyorum. Bakın yolun karşısına geçmiyorum. Bu tarafına dönmedim. Sağa dar döndüm ki karşıdan araba gelirse o da gidebilsin. Şimdi böyle bir yerde karşılaştık. Bakın buraya iki araba sığmaz. Böyle bir yerde karşılaşırsak sağ tarafta boş alan var. Benim buraya girmem gerekiyor. Bakın çok güzel oldu. Karşıdan araba geldi. Şöyle sağa giriyorum. Araca yol veriyorum. Araç geçtikten sonra bu şekilde sağımı kurtararak yoluma devam ediyorum. Aracımı düzledikten sonra hemen gazımı veriyorum ki arka tarafta arabalar ne yapsın? Trafiği tıkamayalım. Nerede yavaşlayacağız biz? Yolumuz risk oluştuğunda, yolumuzda risk oluştuğunda yavaşlayacağız. Eğer e, bir risk yoksa biraz arttırabiliriz. Fakat şu an bir kör nokta var. Bakın sağ taraftan, sol taraftan araba geliyor mu göremiyorsam yavaşlayacağım. Kör noktaya hiçbir zaman hızlı girmeyeceğim. Hızlı girersem kör noktaya, araba çıktığı takdirde frene bassam dahi duramayız. Fren mesafesi yetmez, kaza kaçınılmaz olur. O yüzden bütün kör noktalara yavaş giriliyor. Çok sayıda tümsek var. Tümseklerde nasıl yapıyorduk? Tümseklere kadar gaza basıyorum. Yaklaştığımda gazı bırakıyorum.
Frenle yavaşlatıyorum ama durdurmuyorum. Ön teker çıktığında freni bırakıyorum. Tekrar gaza geçiyorum. Bütün tümseklerde bunu yapıyoruz. Bakın tekrar tümsek, frene basıyorum. Ön teker çıkıyor. Ondan sonra bırakıp gaza geçiyorum. Eğer karşıdan şimdi bir araba gelse o buradaki boşluğa girecek. Ben devam edeceğim. Boşluk kimin sağındaysa o o tarafa girip yol veriyor. Böylelikle gidiş gelişli yollarda yol alıyoruz. Bekliyorum karşıdan yeni bir araba gelsin diye. Şimdi bakın karşıya sola genişten döneceğim. Araba geliyor, gördünüz mü? Oradan girseydim kafa kafaya gelirdik. Sola sinyalimi verdim. Genişten dönüyorum. Bakın solumda bir arabanın geçebileceği boşluk bırakıyorum. Sağa ise dar dönüyorum. Sağa dar dönüyorum. Yine karşıdan gelen araç olursa geçebilsin diye. Gidiş gelişli yollar evet gerçekten en zor olan yerlerden biri ama nerede ne yapılması gerektiğini öğrendiğinizde ve dikkatli olduğunuzda yapılabilir, gidilebilir. Yaptıkça, pratik yaptıkça bu konudaki cesaretiniz daha da artacak. Bizim yanımızda gece yağmurlu havada her koşulda çalışırsanız tek başınıza kaldığınızda daha bir rahat edersiniz. O yüzden eğitimlerdeki etkili ve sonuç odaklı çalışmalarımız arkadaşlarımıza güzel tesirler oluşturuyor. Biz de videolarla onları desteklemeye çalışıyoruz. Bakalım karşıdan araba gelecek mi? Nasıl olacak? Şansınıza da araba gelmiyor. Bir tane geldi şu anda. Evet, dikkatli geçiyorum. Bakın kamyon kör nokta yapmış. Şu an sağdan araba çıkabilir. Temkinli geçiyorum. Tabii ustalaştıkça siz burada bir tık daha hızlı olacaksınız. Hızınızı ve yavaşlığınızı ayarlayacaksınız. Yine bir kör nokta. Bakın çıktı birden. Şimdi ben buraya hızlı girseydim duramazdık. Karşıdan da araba geliyor demek ki, gidemiyor. Ne yapacağız? Ben buradan geçtim ki o da oradan geçebilsin diye. Devam. Evet. Bu şekilde yolda gitmeye devam ediyoruz. Evet. Şimdi bakın karşıdan bir araba geliyor. Ama bu iki arabanın geçebileceği bir yol. O yüzden yan yana yavaşça geçiyoruz. Yan yana geçerken biraz yavaşlıyoruz. Temkinli bir şekilde geçtikten sonra yine devam ettik. Bakın yine kör noktalara örnek. Sağdan soldan arabalar gelebilir. Yani birden girmiyoruz. Şimdi buralara böyle birden kafamızı uzatmıyoruz. Yavaşlıyoruz. Temkinli solumuza bakıyoruz, sağımıza bakıyoruz. Göre göre gidiyoruz. Evet, şimdi karşıdan bir kamyon geliyor bakın. Buradan iki araba geçemeyiz. Ne yaptı? Sağa yanaştı. Benim geçmem için boşluğu bıraktı bana. Ben de buraya girdim. Daha sonra onun geçmesini bekliyorum. O geçti. Yolum açıldı.
Şimdi buradan döneceğimiz zaman bakın sağdan araba geldi. Tam gözükmüyor. Yavaş yavaş göre göre gideceğiz o yüzden. Bu şekilde görerek döndük. Bir böyle sürüşlerde diğer bir yanlış da viraj alırken. Viraj alırken gazı biraz fazla verince böyle direksiyonu dönemeyeceğim diye öğrencimiz fazla çeviriyor. Sonra toparlayayım derken bakın arabanın üzerine doğru gidiyor. İşte ihtiyacımız kadar direksiyon çevirmeliyiz. Yani direksiyonu çok çevirmekten ziyade ihtiyacı kadar çevirip bekleyeceğiz. Aracımız zaten döner. Dönmüyorsa biraz daha, dönmüyorsa biraz daha. Ama siz böyle birden çevirince sonra bir daha toparlamak zorunda kalıyorsunuz. Bir daha sonra araba bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Buna gerek yok.